Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Pocket Edition'da e, icatlar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. E, biraz video atamadım çünkü icat düşündüm arkadaşlar. Kuars mı almışım? Sanırım evet. Yine mallıklarımı ortaya çıkardım. Kuars almışım abi. Snow alacağımı kuars almışım. Neyse hemen şöyle bir kardan adamımızı yapalım. İcadımız ne dersiniz arkadaşlar? İcadımız sınırsız kar arkadaşlar. Yani sınırsız kar icat etme. Ee, şunun altını şöyle kazıyorsunuz arkadaşlar ve sınırsız kar icat ediyor. Ama ben bunu gerçekleştirmek için arkadaşlar survival'a alıp hemen geri geleceğim arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, kaldığımız yerden şu karları kırarak gidelim. Ah, oraları kırdım. Ah. Ah. Yeri niye böyle tahtadan yaptım derseniz arkadaşlar, yeri kırmayın diye. Gördüğünüz gibi altını kazıyoruz ve bize sınırsız e, kar topu icat ediyor arkadaşlar. Evet. Altını kazdığımızda bize bir sürü kar topu geliyor arkadaşlar. E, bu kar topuyla e, geri şöyle yapabiliyorsunuz. Hemen göstereyim onu arkadaşlar. Geri hemen kar yapabiliyorsunuz. Snow yapabiliyorsunuz. Bu snowlarla yeniden bir tane daha şey e, neydi onun adı? Kardan adam inşa edebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle e, istediğimiz kadar edebiliriz yani. Bunlar yetene kadar edebiliriz böyle arkadaşlar. E, dünya yaptım ya buraya. Buraya resmen dünya yaptım arkadaşlar. Şey heh, kırdık. Onu da al abi. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir şey yaptım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, şöyle ee, buradan ya bak öyle mi değil mi? Oo. Şöyle biraz daha şunu. Hoppa. Her yerden toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Onlar yine dağılarak şey yapab yapar. Ee, dağılarak geri böyle kar haline getirir arkadaşlar. Hiç gerek yok yani. Ama bunu elinizde kıramıyorsunuz arkadaşlar karları. Onu söyleyeyim. Yani kırıyorsunuz ama size gelmiyor yani. Bence hiç gerek yok. Şöyle kırmaya. Böyle kırınca zaten o da boşa gidiyor. O yüzden hiç gerek yok arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi beğenmişsinizdir. Ayıp ayıp ayıp, videodayız, ayıp ayıp, ayrılın lan yerinizden. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dediğim gibi arkadaşlar. Ee, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, tabi beğenmediyseniz de beğenmeyi, be, beğen, beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.